Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ateş nasıl düşecek annem ya? Ben daha ne yapacağım sana bilmiyorum ki. Gülsiye de yok ortalarda. Gel bakalım. Gel anneciğim. Hoppa. Hoppa. Aferin sana. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam. Tamam. Tamam bebeğim. Tamam bekle. Tamam anneciğim.
Ha Kavruk gel.
Efendim? Hayırdır sen? Niye dükkana gelmedin de beni buraya çağırdın?
Elvan rafları beğendim mi lan?
He. Vallahi efendim ben Sancar Efe bununla elleriyle etti deyince bir sevinir gibi oldu ama bu kahve çocuk haklayalım. Pek de beğenmedi gibi.
Başlayacağım kahve çocuğuma şimdi. Mavi de o artistin yanında işe başlamış. Atıştık.
He. He, sen ondan dükkana gelmek istemedin. Etme efendim, gözün seveyim ya. Bir atıştınız diye yolunu değiştirecek adam mı kızdın?
Ya görüşmeyelim bu kadar yeter falan filan dedi Mavi Hanım. Ne yapalım ya?
Hoş bir lafla olsa zaten görüşmezdiniz. Doğru mu diyorum? Yani sen istedin diye mi sanki devam ettin muhabbetiniz? Sizi bir araya getiren şey kader kader.
Yok Kavruk ya vallahi bu kez zorlamayacağım. Yani derdini söyle derman oluruz dedim. Israr ettim belki yardımcı olurum dedim. Söylemedi yine ısrar ettim. Ya anlattı. E, gördüm ki haklıymış. Derdinin çaresi yok. E şimdi görüşmeyen falan diyor. Ya şimdi ısrar edip mahcup duruma düşeceğim he. Kavruk yol yakınken herkes kendi yoluna gitsin ya. Boş ver.
Var elin Mevlam ne eyler? Ne eylerse güzel eyler.
Yani?
Buyur kardeş, kime geldin?
Bana geldi bana.
Hayırdır abla? Nereye?
Ya doktora gidiyorum, çocuğun ateşi var. Aç tut.
Sancar Efe'ye haber verdin mi abla?
Verdim verdim. Oyalama beni, tutma.
Söyle.
Ceylan Hanım bebekle birlikte çıktı.
Tamam, takip et. Nereye gittiklerini öğren, bana haber ver hemen.
Beni bak bir kez daha anlatıyorum, iyi dinle. Acık baygın bakıyorsun sanki dinlemiyorsun gibi geliyor bana. Şimdi ıhlama olan portakal çiçeği hiç aynı kokar mı?
Kokmaz.
Kokmaz değil mi? Çünkü onlar ayrı bitkiler, ayrı ayrı paketlenmeleri gerekiyor. Onları ayrı torbalara, ayrı lastiklerle koyacaksın. Yoksa kokuları, tatları karışır. Karışmaması lazım. İyice belledin mi, anladın mı?
Anladım Elvan Hanım, anladım. Dediğiniz gibi.
Bir de şeyi not al. Tamam neyse o zaman sen anladıysan sorun yok. Hadi yolun açık olsun.
Sağ olun size de.
Melek kuşu. E hani sen resim edecektin, çok mu sıkıldın? Ne oldu? İşimiz bitsin hemen eve gideceğiz. Söz olur mu?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın Meleğim. Oh. Ay ay ay. Ay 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 ne güzel yerler, ne güzel yerler. Ay çok güzel olmuş burası.
Olmuş mu gerçekten?
Olmuş tabii, olmaz mı? Ama her şey bitince daha da güzel olacak bence.
İnşallah.
Helal olsun be yenge.
Zehra, beni eve götürür müsün?
Meleğim tabii ki götürürüm.
Kızcağım sen niye böyle sıkıldın? Söyle bakayım bana.
E biz gidelim o zaman eve.
İyi madem siz gidin. Evde görüşürüz.
Hayırlı olsun. Sağ ol. Hop, dedik çantayı da aldık. El ele de tutuştuk. Sıkıldın mı Meleğim, ne oldu? Oy, gel.
Heh. Ne hastanesi? Tamam. Şimdi nereye kaçacaksın acaba Ceylan Hanım?
Nesi varmış doktor bey?
Evet, ateşi biraz yüksek. Ama şimdilik biraz daha gözlem altında tutalım. Siz telaş yapmayın. Ee, arkadaşlarım sizi almak için bir oda ayarlayacaklar.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Anneciğim. Oo, geçecek anneciğim. Bitti bebeğim. Hiçbir şey yok. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Oh, oh tamam kuzum. Tamam kuzum. Of of haklısın annem. Haklısın anneciğim. Çok haklısın. Of tamam. Tamam. Dur bakalım şimdi. Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam kuzum. Tamam. Gel. Gel. Tamam. Hoppa. Oh, oh, oh. Tamam.
Mavi?
Ya Elvan, sen burada mıydın?
Bir şey mi lazım da? Melek buğdu unutmuş defterine.
Evet. Ee, Elvan, Melek iyi mi?
Ben de. İyi tabii, niye iyi olmasın?
Yok ben, ben öyle sordum sadece. Sordum.
Ne gördün acaba sen bu resim defterinde? Of, of. Sen bütün acı çekenlerin yardımcısı ol ya Rabbim.
Ne oluyor ya? Ne acısı?
Melek resim defterinde bir şey gördü diyelim. Çok fena, çok ağır. Yani Allah düşmanımın başına vermesin ya.
Ne vermesin ya? Ne oldu ya Elvan?
Sen bilmiyor musun?
Yo.
Mavi'nin bir kızı varmış. Kaybetmiş.
Yapma ya. Yapma ya. Bak ben... Ben de diyorum yani neden bu kız gelmiş benim yanımda çalışmaya çalışıyor ki diyorum. Bu kadar kariyerli, bu kadar başarılı kız görüyor musun ya?
Mavi senin yanında mı çalışmaya başladı?
Tabii. Sabahları kalkmak için bir sebep arıyorum kendime dedi. Tabii ondan.
Yani böyle başarılı, böyle kariyerli, böyle güzel kız. Hani niye benim yanımda çalışmak istesin ki diyorum ben de, anlıyor musun? Neyse. Ben de ne yapacağım? Elimden geleni yapacağım. Yani benim kafemde çalışmak onu mutlu etsin.
Senin çoluğun çocuğun yok mu? Evli barklı değil misin sen?
Ben o işleri beceremedim be Elvan. O işleri ben beceremedim. Yani denedim, birkaç kez denedim ama olmuyor yani. Benden olmuyor ya o işler.
Hangi işleri?
İşte evlilik işleri falan.
Kaç kere denedin ki?
Çok kere.
Nasıl çok kere?
Ya bayağı çok kere.
Tam da kaç kere çok? Ne, nasıl çok?
Sekiz.
Ne? Sekiz mi?
<laughs> Ya şaka ya, sekiz olur mu? Üç kere denedik olmadı. Üç, üç, üç kere.
Üç mü?
Ha. Ne yapalım? Sen? Sen hiç evlendin mi?
Bir. Bir kere evlendim, bir kere de boşandım yeni.
Bir mi? Olsun. Olsun, hayırlısı. Hiç kendini sıkma yani şimdi. Rahat bırak. Hayırlısı yani, bakacaksın. Hiç şey yapma. Sıkma kendini o işlerde. Bakacaksın yani.
Estağfurullah. Hürmüz mü Baristan mı belli değil ya. Allah'ım yarabbim ya.
Güzel olacak. Güzel senin buralar ya.
He inşallah. Çalışan ben acık.
Var mı yardım edecek bir şey?
Yok yok sağ olasın.
Bak kıza da çok üzüldüm ya. Hay Allah.
Tövbe.